Saçlarımı bu yanmış ve kuru halinden bu parlak ve sağlıklı haline getirirken keşke bilseydim dediğim bazı tüyolar paylaşıyorum. bir. Şampuanı bu şekilde bütün saçına uyguluyorsun. Yanlış. Eğer saç uçlarınıza şampuan getirirseniz aslında saçlarınızdaki bu görüntüye sebep oluyormuşsunuz. Şampuanı sadece saçlarınıza yapıyorsunuz ve durularken saç uçlarınızdan da akmasına izin veriyorsunuz. Bu kadar. İkincisi, biliyorum birçoğumuz ısı koruyucu kullanmıyoruz. Isı uygulamadığım günlerde bile ısı koruyucu kullandığımda gerçekten saç bakımındaki inanılmaz farkı görüyorum. Siz de deneyin. Üçüncüsü saç bonesi. Saç bonesi kullandığınız zaman sabah gerçekten ipek gibi saçlarla uyanmış olacaksınız. Dördüncüsü bu saç için tasarlanmış mikrofiber havlular. Bu havlular nemi saçınıza hapsediyor ve saçlarınızın kurumasını engelliyor aslında. Beşincisi ve en önemlisi, pis saçınıza değdirdiğiniz tarağı asla temizlemiyorsunuz. Ya da ayda bir temizliyorsunuz. Aslında saç derimizden arındırmaya çalıştığımız her şeyi tekrar yıkadıktan sonra bununla beraber saçımıza tekrar sürüyoruz. Ben her iki duşumda bir şampuanlı suyla taraklarımı da yıkıyorum. Evet, siz bu hatalardan hangilerini yapıyordunuz yorumlarda yazmayı unutmayın.